Merhaba arkadaşlar, 2016-2017 sezonunda bir video değil iki video çekiyoruz. Bunu nasıl başarıyoruz? Futbol teknikleri videolarımız Perşembe günü geliyor. Pazartesi günleri ise futbolda psikoloji konusunu detaylı olarak işleyeceğimi size bahsetmiştim. Şimdi gelin hep birlikte bu videoda bu oynatma listesinde neleri öğreneceğiz, neleri konuşacağız sizinle birlikte, neleri yorumlayacağız, bunları görelim. Ama önce ne yapıyoruz? Kanala abone oluyoruz ve bildirimlerimizi açıyoruz. Ben her video yayınladığımda çünkü size bildirim olarak bu ulaşıyor ve videonun yayınlandığını görmüş oluyorsunuz. O yüzden çok önemli arkadaşlar. Elbette 2 yıl olmuş olacak artık Kasım ayında. 2 yılımızı dolduracağız sizinle birlikte ama biliyorsunuz bunu duymaktan da sıkıldınız. Bunun da farkındayım. Ama inanın ki bu duyurumun çok faydası oluyor. Futbol hayattır arkadaşlar. Hayatın aynasıdır. Yüksek tempolu bir maçı izlediğiniz zaman oradan çıkarabileceğiniz inanılmaz çok ders var. Dersler var. Ama bunu tabii ki nasıl görebilirsiniz? Ya gönül bağı olmaması lazım o takımla. Neden? Çünkü objektif bakabilmeniz gerekiyor. Futbolda o 90 dakika içinde yaşananlar gerçek hayatta da aslında yaşadığımız şeyler. Bir önemli noktada futbol topunu izlememek maç anında. Oyunun bütününü görebilmeniz için sadece topa odaklanarak o maçı izlediğiniz zaman diğer önemli doneleri kaçırıyorsunuz. Bunu yapmamanız lazım. Yapmanız gereken o futbol nedir olgusunu zihninize işlemeniz gerekiyor. Antrenörlere, oyuncuların başarısızlıktan sonraki davranışlarına bakmanız gerekiyor. Başarılı olanların sevinmelerine bakmanız gerekiyor. Pasların, pas açıları. Yani aslında baktığınızda size şunu anlatmaya çalışıyorum. Futbol 90 dakika oynanıyor. Ama en teknik bir oyuncu bile orta saha oyuncusunun maksimum 4 dakika topla oynadığını biliyorsunuz. Bu bilgiyi de daha önce paylaşmıştım. Çünkü aslında futbolun büyük çoğunluğu topsuz alanda oynanıyor ve başarı aslında zihinsel olarak başarınız. Evet, işin sırrı bu. Nasıl daha iyi bir futbolcu olurum sorusunun en büyük pastadaki payı zihindeki başarıya gidiyor. O yüzden bu videoda da size bunları detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. Tabii ki ben de okuyorum, izliyorum. Bütün bu bilgilerin derlemesini sunacağım size bu oynatma listesinde ve bu videolarda daha doğrusu. Başarısızlık en büyük öğretmendir. Korkmamalısınız başarısızlıktan. Çıkartacağımız çok büyük derslerimiz var. Bunları geçtiğimiz sezonda size en önemli şeyler olduğu için birer videoyla anlatmıştım.
Ama şimdi biraz daha artık detaylı olarak incelememiz gerekiyor. Çünkü bakıyorum sorularınız tamamen zihinsel yönde performansınızı arttırmak üzerine. Bu videoların içinde zihinde canlandırma olacak, özgüven geliştirme olacak, rekabetçilik olacak. Futbolun doğası gereği. Anneler, babalar, antrenörler hepiniz bu videolardan faydalanacaksınız diye umuyorum. Başarısızlık doğaldır ve en değerli öğretmen de başarısızlıklarınızdır aslında. Hayat da benzer şekilde. Bir şeyin sadece sonucuna bakarak başarısızlığınızı ispatlıyorsunuz kendinize ama aslında orada yaptıklarınız ve yapmadıklarınız bir süreç dahilinde zihninizde düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sadece sonuca odaklanıp evet başarısız oldum, hayır başarılıyım diye kendinizle kavga etmeyi artık bırakın ve tamamen bunun sürecine odaklanın. Bu videolar size bunu nasıl yapabileceğinizi anlatacak. Genç yaşta paraya ve şöhrete kavuşmuş futbolcuların yaşadığı zorluklar aslında tam da o kendilerince başarılı oldukları anda başlıyor. Çünkü kolay kazanılmış, başarıyı nasıl yöneteceklerini bilmeden edinilmiş para ve şöhret aslında yönetebilirsiniz. Evet, güzel, faydası var. Sadece size değil, yakın çevrenize de faydası var. Ülkenize faydası var. Ama yönetebilmeniz gerekiyor. Bu da tamamen psikolojinizin eğitilmesinden geçiyor. O yüzden bu videolarda siz genç sporculara, velilere, antrenörlere de sözlerim olacak. Her ne kadar konumuz futbol olsa da diğer spor dallarıyla ilgilenen arkadaşlarınız veya çocuklarınız varsa videolarımızı izletmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü çok faydalı konulardan bahsedeceğiz. Her pazartesi günü futbolda psikolojisi konusu Kübra ile Futbol'da Türkiye'nin ilk ve tek online futbol okuluna sizi ve arkadaşlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Video bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Kanala abone oluyoruz. Ve arkadaşlarımızı Türkiye'nin ilk ve tek online futbol okuluna davet ediyoruz. Görüşmek üzere.